Hatay'ın Arsuz ilçesi Toprak Mahsulleri Ofisi eski tesisleri çevresinde sahilde yüzenlere çarpan dev deniz anaları bazı vatandaşları hastanelik etti. Samandağ sahilinden sonra Arsuz ve İskenderun sahilinde de görülmeye başlayan dev deniz anaları adeta tehlike saçıyor. Sabah saatlerinde Toprak Mahsulleri Ofisi eski tesisleri çevresinde denize girenler yüzerken dev deniz analarıyla karşılaştı. Deniz anası çarpması sonucu önce vücutları, kolları, bacakları yanan, ardından morarma oluşan iki kişi İskenderun'da özel hastaneye giderek ilk müdahalenin ardından evlerine gönderildiler.
İki tane, şu anda üç tane oldular. Geliyor. Şu anda burada üç tane var abi.
Deniz anası mağduru Hüseyin Yerdoğan, yüzdükleri yerde gün içerisinde 20 deniz anası vakası yaşandığını belirterek, kıyıya yakın yüzüyorduk.
Gördüğün üzere.
Yaklaşık 20-30 kilo ağırlığında dev deniz anası çarptı, değdiği yeri yaktı dedi.
Biraz daha ilerisine gittiğim zaman abi burada bir tane mevcut. Hemen ileride bir tane mevcut abi. Ölmüşler, hep kıyıya vuruyorlar şu anda. Şu anda burası olduğu gibi deniz anası dolu abi.